Merhabalar, bu listemde sizinle yemek yapmakla ve yemeklerle alakalı beğendiğim filmleri sıralayacağım. Yemek yemeyi hepimizin sevdiğini düşündüğümden keyif alacağınız bir liste olacağını umuyorum. Listeme geçmeden önce listeye dahil etmediğim ama bahsetmeden de geçemeyeceğim birkaç yapım önereceğim. İlk olarak belgesel film olan iki bin sekiz yapımı Food Incorporation. Eğer veganlığa yakınsanız zaten ismini bilmemenize imkan yok. Kendisi Amerika'nın et ve süt ürünleri endüstrisi hakkında fazlasıyla bilgilendirici. İkinci belgesel film ise What the Health. Veganlığı tanıtmak üzerine çekilmiş, insanlığın ete ihtiyacı olmadığını anlatmaya çalışan bir yapım. Konuya ilginiz oluşmaya başladıysa bu ikinci belgeseli de mutlaka izleyin. Ardından bahsetmek istediğim iki bin on dokuz Netflix yapımı bir belgesel dizi. İsmi Gıda Suçları. Her bölümde belli bir bölgede yetişen veya bulunan bir gıdaya odaklanıp bu gıdaların üretimi, tedariği veya dağıtımını detaylı bir şekilde anlatırken bu esnada gerçekleşen aslında yasa dışı olan olayları anlatıyor. Tarım yapan kırsal kesimin tekelleşmelerden çektiği sıkıntılara da değiniyor. Yemek demişken sofra sırlarını da dahil etmeden geçemeyeceğim. Kocasına lezzetli yemekler yapan ve bir yemek programı sunduğunun fantezisini kuran bir ev hanımını anlatıyor. Sadece ev hanımı da değil tabi. Neyse, siz izleyin. Farklı bir seçenek olarak isterseniz platformda yemekle ilgili. Ama yemek yemeyi sevdirir mi yoksa soğutur mu bilemiyorum. Bu kadar uzattıktan sonra artık listeme geçiyorum. onuncu sırada Mystic Pizza var. bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı ve Julia Roberts'ı görebileceğiniz en genç haliyle izliyorsunuz. Roberts'ın yanında Annabeth Gish ve Lili Taylor da başrolde. Film bir pizza restoranında çalışan üç genç kızı anlatıyor. Onlar gençlik sorunlarını ve aşklarını yaşarken pizzaların ünü de gittikçe artmaya başlıyor. Ayrıca filmde sevdiğiniz sürpriz bir ismi de genç haliyle görebilirsiniz. Neyse, onu söylemeyelim. dokuzuncu sırada Bradley Cooper'ın başrolde olduğu iki bin on beş yapımı Burnt var. Cooper bu filmde aşçılık kariyerini uyuşturucu yüzünden mahvetmiş bir adam oynuyor. Uyuşturucuyu bırakıp temizlendikten sonra kariyerine Londra'da bir restoranda devam etmeye ve çalıştığı restoranı zirveye çıkarmaya çalışacaktır. Pes etmemenin, yeniden başlama cesareti göstermenin önemini bize anlatıyor. Cooper'a yardımcı rollerde Sienna Miller, Daniel Brühl ve sevilen birçok ünlü isim daha var. sekizinci sırada Charlie and the Chocolate Factory var. Çoğumuzun çocukluğunun filmi olduğunu düşünüyorum. Roald Dahl'ın çocuk kitabından uyarlanan ve başrolde Johnny Depp'i izlediğimiz bir Tim Burton filmi. Konusunu anlatmaya çok gerek yok. Zaten filmdeki çikolata şelaleleri ve rengarenk şekerlemeler bu filmi neden listeye kattığımı anlatıyor. yedinci sıraya Willy Wonka and the Chocolate Factory eklemek istedim. En az Tim Burton versiyonu kadar rengarenk bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı filmde Willy Wonka'yı Billy Wilder canlandırmış. Konu genel olarak aynı. Fakir bir ailesi olan Charlie ile birlikte bileti kazanan beş çocuk Willy Wonka'nın esrarengiz fabrikasını ziyaret etme fırsatı bulur. Bu versiyonu da izlemenizi tavsiye ederiz. altıncı sırada Alman yapımı bir film olan Mostly Martha var.
Marta kuralcı ve dik kafalı bir şeftir. Kendisi gibi inatçı olan sekiz yaşındaki yeğeninin bakımını üstlenmek zorunda kalınca restorana gelen yeni İtalyan şef sayesinde araları yumuşamaya başlar. Eğlenceli ve aileyle izlenilebilecek bir film. No Reservations adında bir de Amerikan versiyonu bulunmakta bu filmin. Beşinci sırada Chocolate var. Johnny Depp ve Juliette Binoche'u başrolde izliyoruz. Juliette Binoche'un güzelliği ve çocuksu neşesi film boyunca bizi etkisi altına alıyor. Judi Dench, Alfred Molina ve Carrie-Anne Moss gibi yetenekli isimleri de izleme şansı buluyoruz. Çikolatayı neden sevdiğimizi bize bir kez daha hatırlatan film, bir Fransız kasabasına gelen anne kızın kasaba halkına bir çikolata dükkanı açarak çikolatayla tanıştırmasını izliyoruz. Muhafazakar kasaba halkının çikolatanın yarattığı etkinin insanları neredeyse günaha sürüklediğine inanışı ve daha sonra kendilerini bu tutkuya kaptırmasını masalsı bir dille anlatıyor. Dördüncü sırada Soul Kitchen var. Bir Fatih Akın yapımı ve izlerken en eğlendiğim filmlerden biri. Ara ara açar izlerim. Başrolde Elin Bousdoukos, Maurice Pialat, Anne Bederke ve Birol Ünel gibi isimler var. Filmde Soul Kitchen adında bir restoranın sahibi Yunan Zinos, yeni işe aldığı biraz sosyopat şefi Shane, hapisten yeni çıkan kardeşi Elias ve garsonu Lucia ile birlikte restoranın kapanmaması için verdikleri eğlenceli mücadeleyi izliyoruz. Bir yandan da kız arkadaşı Nadine'le zora giren bir ilişkileri var tabi. Filmde sevdiğimiz bir Türk oyuncu da var kısa bir rolde. Üçüncü sırada Jon Favreau'nun hem yazdığı hem yönettiği hem de oynadığı, kankileri Robert Downey Junior ve Scarlett Johansson'a da rol verdiği komedi filmi Chef var. Filmde restorandaki işini bırakarak bir yiyecek kamyonu işletmeye başlayan bir baş şefin hikayesini izliyoruz. Ne pahasına olursa olsun keyif alacağınız şeyi yapmanız gerektiğini adeta gözümüze sokan, bol bol Küba kültürünü ve lezzetli sokak yemeklerini görebilme şansı bulduğumuz filmi ilk üçe almadan edemezdik. Ayrıca Dustin Hoffman da ayrı bir keyif katmış filme. İkinci sırada Ratatouille var. Benim favori animasyonlarımdan biri. Çoğunuzun bildiği üzere beceriksiz bir aşçı yamağının, onun aksine yemek konusunda inanılmaz maharetli bir fare sayesinde harikalar yaratmasını izliyoruz. Fazla söze gerek yok. Anton Egon'un Remy'nin Ratatouille'ini yedikten sonra çocukluğuna gitmesi beni hep duygulandırmıştır. Birinci sırada Julie and Julia var. Yemek yapmakla ilgili yapılmış en iyi film olabilir. Gerçek iki hayat hikayesini birleştiren filmde Amerika'da çok ünlü bir aşçı ve Fransız yemek pişirme tarzını Amerika'ya getiren kadın olan Julia Child ve ondan ilham alarak yemek pişirmeye başlayan günümüzde yaşayan bir yazar Julia'nın hayatlarını paralel bir şekilde izliyoruz. Kesinlikle ilham veren bir film. Julia'yı Amy Adams, Julia'yı ise Meryl Streep canlandırıyor. Zaten Meryl deyince akan sular duruyor. Çok iyi bir biyografi oyuncusu olduğunu söylemeye gerek bile yok. Stanley Tucci'yi de yan rolde izlemekten büyük keyif alıyoruz.
Evet, son olarak söylemek istediğim, listemdeki filmleri izledikten sonra sizin de göreceğiniz üzere yemek yapmak tutku ve azim gerektiren bir uğraş. Sadece yapmak da değil, yemek de. Çoğumuz için bir tutku olduğuna eminim. Tutkularının peşinden giden şefler, temiz bir sayfa açan şefler, çığır açan şefler, deli şefler, küçük şefler ve çikolatacılar. Bir restoranda önümüze gelen lezzetli bir yemeğin verdiği keyfi hepimiz biliyoruz. Bir de o yemeğin yapan kişi için değeri paha biçilemez. Yine filmler sayesinde biz de bu heyecanlara tanık olabiliyoruz ve onları anlayabiliyoruz. Ne mutlu bize ki iyi ki filmler var diyoruz.